Şimdi çocuklar, bu basıyoruz ya yere. Bu yerin çok derinliklerinde, kilometrelerce altında böyle kocaman kocaman kayalar var çocuklar. Duvarlardaki panoları duvara sabitliyoruz, lambaları sabitliyoruz. Üzerimize bir şey düşmemesi için gereken her türlü tedbiri alıyoruz, tamam mı çocuklar?
Sağlam binalarda oturmalıyız. Evimizin duvarlarında çatlaklar varsa kontrol edip önlem almalıyız. Deprem anında ne yapmalıyız?
Sallanıyoruz, deprem oldu. Sınıfımızdayız, oynuyoruz, sandalyelerimiz var. Ne yapıyoruz? Hemen sandalyenin yanında çöküyoruz. Sesimi duyan var mı?
Sesimi duyan var mı?
Var mı? Olan kalacak.